Kanka. Ne haber kanka? Askere gidelim mi? Asker? Tehlikeli o. Yanma. Yo yo gideriz, bir şey olmaz. Bak yoksa sana bir tane yumruk atarım. Tamam tamam. <sighs> İlk önce asker kıyafetlerini giy gel. Silahlarını almayı unutma. Tamam mı? Geldim. Ee, hazırım mısın? Hazırım. E sen niye gelmiyorsun? Aa, e, ben korkuyorum. Korkuyorsan içinden geçerim. Çabuk benimle gel. Tamam da nasıl geleceğim? Böyle mi geleceğim? Dog Day gibi mi? Neyse. Mal. Geliyorum ben. Al. Giydim. Silahımı da aldım. Bir daha bana ateş edersen ben de sana ateş ederim. Tamam. üç yüz kırk beş bir dakika. üç yüz kırk beş üç yüz kırk beş. Bunlar lazer silahı almış. üç yüz kırk beş. Abi artık ateş edemem artık ha. Kalksam hemen ölürüm. Ya kalkacağım, bana ne? Ben. Hah, değil. Oh. Kimse beni durduramaz. Öyle san. Kim benim kafamdan ateş ediyor? Ay, ay yapmam gerek. Koş. Koşamıyorum ki. Kankam nerede benim? O. Çok da sıcak da adam. Neyse. Oğlum dövüşüyorsan gel. Yumruk savaşı mı istiyorsun ha? Allah'ım. Çok çok. Şunu da bir tekme atayım sana. Hayır. Ölmemem gerek. Bu son. Ölmen gerek. Benim ben ananı babanı. Bırak abi beni. Bırak beni. Ya.
Bir sana bir şey sorabilirim. Ya bırak beni. Bak lütfen bırak, sen çok rahatım. Kankam nerede benim? O öldü. Ne? O nasıl ölür? Bal kankam nasıl ölür? Arkadaşlar kusura bakmayın çünkü buldum biraz tıkalı. O yüzden. Nasıl? Yapamam. Kim öldürdü? Bak takım oluruz seninle. Takımına gerek yok. Bak sana bir tane çakacağım ben. Bu ne? Ne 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 ne? Hayır. Hiçbir şey. Al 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 al. Ölmemem gerek ama yaşayacağım. Atça! Uyan Melon. Şunu sen hissettin. Bir daha yaşayamazsın. Ve son günün söyle. Yani son söz. Şimdi bekle. Hop hop ba. Yüzüm artık kesil. Hayır. Arkama birisi bomba attı. Ama hayır. Bunun işini çözeceksin. Şey ya patladı. Kankam nerede? Onu bulmam gerek. Ne lan? Ya bir tane pamuk ya ne? Yardıma ihtiyacım yok. Bu ne ya? Küçücük bir şey. Ne yapacak bu bana? Aa! Hayır. Bu olmaz. Hayır. Belime bıçak battı. Bu olamaz. Olamaz. Ölmek istemiyorum. Ölmemek gerek. Benim. Hayır. Kafamı bırak. Bırak. Oğlum. Kafamı bırak.
Bırak dedim. Kollarım. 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 Kollarım gitti. Aa, lan bir dakika. Her şey bitti. Her şey. Bakalım nerede? Hayır. Hayır. Bu olamaz. Kanka. Kanka. Efendim kanka. Hayır kanka, ölme. Ay. Ölme. Zaten ben seni sevmiyordum ki. İyi.